Basına ve kamuoyuna. Dün akşam saat 16 sıralarında Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Hür Dava Partisi'nin Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Hüseyin Yılmaz ile ilçe belediye başkan adaylarımız, parti üye ve gönüllülerimiz halkımızı ziyaret ederken Lice BDP ilçe teşkilat binasından çıkan bir grup tarafından parti üyelerimize yönelik önce sözlü, daha sonra taşlı, sopalı ve satırlı saldırı düzenlenmiş, birkaç araç yakılmış ve bıçak, sopa darbeleriyle 10 kardeşimiz hastanede tedavi altına alınmıştır. Önlememiş, yapılan saldırıda adeta seyirci kalmış ve parti üyelerimize olay yerinde mahsur kalmış, araçlarınızı size bilahare teslim edeceğiz demesine rağmen parti üyelerimiz uzaklaştıktan sonra araçlarının yakılmasına da kolluk kuvvetleri göz yummuştur. Kınamadıkları gibi saldırıları arttırma gayesinde olmuşlardır. Ama kısa bir süre önce MHP binasına yapılan saldırıyla ilgilerinin olmadığı ve MHP'ye yapılan saldırıyı kınadıklarını hızlı bir şekilde dile getirmişlerdir. Kürdistan halkına yönelik bu hain yaklaşımı aziz halkımızın değerlendirmesine bırakıyoruz. Kendileri gibi düşünmeyen Kürt halkına kin ve nefretlerinin boyutlarını kan ve kaostan nasıl beslediklerini apaçık görmekteyiz. BDP ve PKK kendilerinden olmayanlara faşist bir baskı uyguluyor, idarecilerinin genlerine işlemiş olan tahammülsüzlük, çekememezliği sergiliyor. Ne barıştan ne ağızlarına sakız ettikleri demokrasiden nasip almışlardır. BDP ve PKK yöneticilerinin ne ferasetleri ne de Kürt halkına bir sevgi ve saygıları da kalmamıştır. Onların Kürt halkına verecekleri ancak faşist ve barbar saldırılardır. Onlar Kürt halkının bütün örf, adet ve İslami değerlerini ayaklar altına almışlardır. BDP ve PKK yöneticilerine buradan diyoruz ki, eğer siz yakıp yıkma ile, vurup kırma ile bir yere varacağınızı veya bizleri korkutacağınızı sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz.
Eğer hür dava size tahammül ediyorsa bu Kürt halkına olan sevgi ve saygısındadır. Acı üstüne acı yaşamış bu halkın tekrardan yeni bir acı yaşamaması içindir. Batıdaki ırkçıların size oralarda uyguladığı muameleyi siz de Kürdistan'da kendi halkınıza uyguluyorsunuz. Aklınızı başınıza alın. Halkın huzurunu bozmayın. Kürt halkı sabırlı ve aklı başında bir halktır. Bir derdiniz varsa halkımıza anlatın ve seçimde hesaplaşalım. Bu halk sizi kesinlikle affetmeyecektir. Şu da bilinmelidir ki biz ne kimseye zulüm ederiz ne de kimsenin zulmünü kabul ederiz. Zaten hür davanın varlık sebebi insanları insanların zulmünden kurtarıp hakka hür bir kul yapmaktır. Bizler de bu hür dava içinde çalışıyoruz. Sakın ola bu kutlu davamızı halkımıza ulaştırmamıza engel olma düşüncesine kapılmayın. İşte tahammül etmediğimiz en önemli nokta burasıdır. Ve şu anda BDP ve PKK çevreleri olarak siz de bunu yapmaktasınız. Son olarak aziz halkımıza bölge huzurunu bozmaya çalışan ve bir kardeş kavgası çıkarma uğraşında olan, bununla birlikte sizlere hizmet adına hiçbir plan ve projeleri olmayan bu malum çevreyi sandıkta iyi bir ders vermeye davet ediyoruz. Ağrı Hür Dava Partisi İl Başkanlığı.